Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah ve etubu ileyh. Bugünkü dersimiz Şafii mezhebinde itikaftan bahsedeceğiz. İtikafın hükümleri var. Kişiden kişiye değişiyor. Normalde itikaf sünnettir. İtikafa girmek sünnettir. Özellikle Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girmek sünnet-i müekkededir. Son 10 günde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 günü geldiği zaman böyle dünyayla ilişkisini kopartıyor, sürekli camide kalıyordu. İtikaf zaten camide kalmaya niyet etmektir. Bazen itikaf vacip olur. Kişi adak yaptığı zaman şöyle der, der ki eğer filan kes iyileşirse ben bir günlük itikafa niyet ettim. O zaman bir gün 24 saat camide kalması gerekiyor. Bu farz oluyor. Bazen itikafa girmek haramdır. Haram olmakla beraber geçerlidir. Mesela kadın kocasından izin almadan itikafa girerse o itikaf geçerlidir ama haramdır. Bazen itikafa girmek haram olmakla beraber geçerli de değildir. Kadın hayızlı iken, erkek cünüp iken eğer itikafa girerse bu itikaf ne değildir? Bununla beraber de haramdır. Ve şurutu sıhhatil itikafi, itikafın geçerli olmasının şartı en niyetu. Niyeti. Kişi camiye girdiği zaman niyet, itikaf niyeti getirmezse o ne olmaz? O sevabı elde etmez. Demek ki kişi camiye girdiği zaman velev ki çok az bir zaman da kalacaksa girer girmez ne niyeti getirsin? <coughs> Ne desin? Neveytul i'tikafa. İtikafa ya da neveytu sünnetel itikaf. İtikaf sünnetine niyet ettim. Böyle niyet getirdiği zaman camide kaldığı müddetçe ona ne yazılıyor? Sevap yazılır. Tamam kardeşim. Böyle ki öyle otursa bir şey de yapmazsa yine sevap kalır. Demek ki sürekli camiye girdiğimiz zaman hemen itikaf. Aslında böyle bir yazı olsa onu assak güzel olur. İnsana aklına gelir. Sürekli camiye girdiği zaman itikafa niyet ettim şeyini getirsin. Bir de vellübsu. İtikafın geçerli olmasının bir şartı da durmaktır. Eğer hiç durmadan camiye girip çıkarsa o olmaz. En azından vücudu böyle bir saniye de olsa ne yapacak? Duracak yani.
Anlaşıldı mı kardeşim? Ve lübsu durması nerede? Fil mescidi, camide durmak. Demek ki kişi eğer evinde kendine bir oda yapmışsa, o odada ibadet ediyorsa, ibadet odası. Orada eğer itikafa niyet getirse de ne olmaz? İtikaf sayılmaz. Ama kadınlar için eğer kadın evinde kendine bir oda yapmışsa, sadece ibadet için orada itikaf niyeti getirirse Allah'ın Hanefilerde bu nedir? Geçerlidir. Tamam kardeşim? Kadınlara aynı. Bir de vel İslamu, kişi Müslüman olacak. İtikafa niyet eden kişi eğer Müslüman değilse o itikafta vel aklu, bir de akıl olacak. Delinin yaptığı niyet ne değildir? Geçerli. Bir de ve nekâ'u anil haydi ve nifasi. Kadınsa hayız ve nifastan da temiz olacak. Çünkü eğer hayız ve nifaslı halde itikafa niyet ederse ne değildir? Geçerli. Bir de ve taharetu anil cenabeti. Bir de cenabetten temiz olacak. Eğer cünüpken niyet getirirse yine zaten cünüpken camide olmak nedir? Haramdır. Kişi itikaf niyeti getirdikten sonra eğer camiden çıkarsa bir daha tekrar dönerse bir daha ne yapması gerekiyor? İtikafa niyet getirmesi gerekiyor. Tamam kardeşim. Cuma namazı kılınan ile cuma namazı kılınmayan camiler arasında cuma namazı kılınan camide itikafa girmek, cuma namazı kılınmayan camide itikafa girmekten daha evladır, daha iyidir. Tamam kardeşim. Neden? Çünkü cuma namazı kılan kişi eğer 10 gün niyet etmişse cuma namazı kılınan camiden ne yapmayacak? Çıkmayacak. Ama cuma namazı kılınmayan bir camide yaparsa mecbur cumaya çıkacak. Çıkmaması çıkmasından nedir? Daha iyidir. El-Fatiha.